Değerli arkadaşlar, merhabalar. Öncelikle herkese merhabalar. Şimdi alışveriş yaptım. Süpermarketten geldim. Tutar beş euro elli üç kuruş. Bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu ay hiç fiziki manada para harcamadım. yirmi euro, belki de on euro, yirmi euro ancak cebimde, cüzdanımda bulundurdum. Şu anda cüzdanımda hiç nakit para yok. Niçin yok? Bunu birazdan açıklayacağım. Şimdi öncelikle e, banka kartımı kullanıyorum. Şurayı gizleyeyim. Güvenlik açısından şu kısmı en azından gizleyeyim şöyle. E, Piraeus Bank'ı kullanıyorum, Visa ve dokunmatik kartla. Bu sistem Yunanistan'da ve Avrupa'da Türkiye'ye nazaran çok daha hızlı bir şekilde dokunup ödeyip geçiyorsunuz. Beklemiyorsunuz. Arkadakilere bekleme yap-, yaptırmıyorsunuz. Fakat benim manyetimde bazen problem oluyor. Ben eski klasik yöntemlerle kartı sokup şifremi girip alışverişimi yapıyorum. beş elli üçlük bir alışveriş yaptım. Ne aldım? Hemen söyleyeyim. Thai Sweet Chili Sauce. Çok güzel bir şey. Tavuk. Bu arada çok tavuk yemeye başladım. Çünkü domuz etinden sakınıyorum. Bazen kıymalı etler oluyor. Ve pirinç pilavı, ikisi birlikte. Ve bir de Bello adı altında orange juice, portakal suyu satın aldım. Bunların hepsi beş euro otuz üç kuruş tuttu. Vergileri de bu arada, vergilerini görmek isterseniz göstereyim hemen. Yunanistan'da on üç prosentlik, yüzde on üçlük bir vergi kesiliyor. Ee, dolayısıyla bu şekilde bir alışveriş gerçekleştirdim. Ee, kredi kartı değil bu arkadaşlar. Bu arada bu karıştırmayın. Bu kredi kartı değil, debit kart. İçinde param olduğu kadar harcama yapıyorum. Örnek veriyorum, bin euro var ise eksi bir euroya düşemiyorum. Ve telefonumdaki uygulamadan da bu aylık yapmış olduğum alışverişin ne kadarlık alışveriş yaptım, nerede yaptım, hangi saatte yaptım, hepsinin dokümanını ayrıntılı bir şekilde bilgi olarak görü-, görüyorum fiş olarak. Yani bu fişin bir anlamda dokümanı bana günlük olarak da banka uygulamama yansıyor. Hangi, aynısı, aynı şekilde çıktısını da alabiliyorum. Bu yüzden dolayı da kendinizi finansal manada kapitalinizi kontrol edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir durum. Bunu niçin anlattım? Dijital para, e, yakında biliyorsunuz dijital para söylentileri var. İsveç'te geçildi. Size bu, bu şekilde bir kart veriliyor ya da bir anahtarlık veriyor. Aynı İstanbul'daki gibi, Akbil gibi. Onunla alışveriş yapacaksınız. Tabii ki biz yavaş yavaş buna ısındır, ısındırılıyoruz. Bu ay bir deneme yapayım dedim. iki bin yirmi birde fiziksel olarak inanın on euro ya da yirmi euro bir para harcadım. Nereye gidersem gideyim bir euroluk kahve de alsam, bugün mesela elli kuruş, elli dokuz kuruşluk bir kruvasan satın aldım. Krosantı da, kruvasanı da bununla geçtim. Ee, tabii ki bazı yerlerde kart geçmeyebiliyor. O yüzden dolayı dedim ya yirmi euro, o da on euro, yirmi euro bulundurmam gerekiyor yanımda. Örnek veriyorum, bir tane Arnavut pizzacı var. bir buçuk euroya, bir euroya pizza satıyor.
O kullanmıyor mesela kart, çok nadiren ama yüzde iki, yüzde üç esnafların yüzde ikisi, yüzde üçü kullanmıyor. Dolayısıyla süpermarketler zaten dünyanın neresine giderseniz gidin kartlı sistem kullanıyorsunuz ve bir liralık da alışveriş yapsanız kartla direkt geçiyorsunuz. Direkt paranız, mevcut paranız havale edilmiş oluyor. Bu bilgiyi de sizinle paylaşayım istedim. Çok önemli bir bilgi çünkü yakın bir zamanda tüm Avrupa'da ve ülkemizde de Türkiye'de de böyle bir sistem olacak. Artık para yavaş yavaş kullanılmayacak. iki bin otuzdan sonra bunu hepimiz buna, bu duruma hepimizin alışık olması lazım. Uygulamamızdan yöneteceğiz kendi kapitalimizi. Ee, kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim.